Kendilerine bugün günlerden pazar, aman değmesin nazar adını veren bir grup iş adamı iki bin yirmi dört'le Boğaz'da vedalaştı. otuz Aralık'ta soğuk suya dalan çılgınlar arasında Show Haber ekibi de vardı.
Görmüyor musun? Suya bir bak bakayım hele. Buz gibi.
Bence herkes atladıktan sonra sen kenarda atlama bence.
Kayış mı atayım?
<laughs> Bir dakika. Şu an hava beş derece, hava buz gibi ve birazdan bu görmüş olduğunuz çılgın birkaç iş insanı bu soğuk suya atlayacak. Peki bunun sebebi ne? O sebep adlarında saklıydı. Bugün günlerden pazar, aman değmesin nazar grubunun takvimi bu sefer şaştı. Çılgınlık pazartesiye sarktı.
Bunlar gerçekten çılgın.
Bu arada bu bir gelenek. Bizim ekibimiz yaklaşık iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan bu yana her pazar günü saat beşte denize giren bir ekiptir.
Belli bir çerçeveden çıkmadık.
Abi benim montumu getirin, ben üşüdüm ya.
Bir de biz tekneye denize girmeyen kimseyi almıyoruz.
Biz de geldik şimdi.
Seni de alacağız bu arada. Seni de alacağız bu arada.
Abi hava buz gibi. Abi ben özellikle montu giymedim. Size birazcık destek olmak için ama üşüyorum.
Sibirya soğukları var burada şu anda. Sen farkında değil misin?
Abi memleket nere?
Kars.
Sağlık, sıhhat, huzurla beraber iş hayatımızda da bereketli bir yıl diliyoruz tüm arkadaşlarımıza ve milletimize.
Gerçekten atlayacaklar. Abi ne oldu? Çok soğuk.
Sibirya, Sibirya soğuğu var o.
iki bin yirmi beş bize enerji verecek, enerji.
Yok yok böyle değil. Ben dur hemen giyinip geliyorum.
Murat'ı hazır mısın Murat?
Abi yapmayın, etmeyin.
Hazır mısın? Hadi bir, iki, üç, hadi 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 hadi.
Abi hiç hazır değilim. Anam buz! Buz buz!
Bugün günlerden pazar Murat.
Abi nazar değdi bana, nazar!
Haberci dediğim böyledir. Tebrik ediyoruz.
Bravo. Haftaya beraberiz. Haftaya beraberiz.
Her hafta mı yapıyorsunuz?
Her hafta.
Aslan!